Çocuklar şu parka bakın bir. Çok büyük bir parka getirdim Asel Elif'i. Elif koşma, bekle beni bir, koşma. Düşeceksin, koşma, gel buradan gir, buradan. Nereye gidiyorsun? Gel buradan gir. Şuraya bir bakın çocuklar. Kocaman. Asel Elif düşeceksin şimdi, bir yerini acıtacaksın, kanatacaksın. Gel artık hadi. Asel Elif. Tamam ben gidiyorum o zaman, gel. Ben gideyim parka da arkadaşlar beni bulamazsın, saklanın. Hadi ben saklanıyorum, beni bul. Nereye saklanayım çocuklar? Aklımda çok güzel bir yer var. Ben saklanayım, ondan sonra gel. Çocuklar bak şuraya, şuraya saklanacağım, buraya saklanacağım. Ya da nereye saklanayım? Tamam oldu, gel. Arkadaşlar şuraya saklandım. Geliyor şaşkın. Bulamayacak beni, sessiz sessiz olun arkadaşlar. Çocuklar geliyor bak, bulamayacak şimdi beni. Bak. Görmedi, gitti yanımdan gitti. E, ses duydu. Ses duydu arkadaş.
Bari şuraya bakayım bari, gri bir şeyler görünüyor. Baba!
Buldu. Şaşkın buldu. Kaçma. Çocuklar çıkamadım buradan, düşüyoruz. Aşağı düşüyoruz çocuklar. Gel buraya. Şaşkın sen böyle de. Tamam gel, sıra bende. Sıra bende, ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum söbe. Saklanmayan ebe. Geliyorum. Bakalım bu şaşkın çocuk nereye saklandı? Bak hemen bulacağım. Bak. Hemen bulacağım. Nerede olabilir? Şurada olabilir mi? Hayır. Şu, şu kaydırağın dibinde de yok. Şurada da yok. Burada da yok. Orada yok. Şurada mı acaba? Bir dakika çocuklar, şuranın arkasına bakmadım. Şunun arkası. Burada mısın? Burada değil. Asel Elif. Sen ne zaman gittin oraya? Şaşkın. Demek beni kandırdın. Ben de seni burada arıyorum bir saattir. Sen nasıl buradan oraya geçtin anlamadım. Sen ne yaptın? Buradan çıktın.
Sen buradan çıktın, geri bu taraftan geldin. Arkadan dolandın, dolandın, dolandın. Geri bu tarafa mı geldin? Ne yaptın? Ben saydım ona kadar. Az saydım, hemen hızlıca saydım. Geldim. Buradan çıktım. Şu aşağıya baktım. Şu e, tünelin içine baktım. Bulamadım. Tamam, bir daha ben sayıyorum o zaman. Geç.
Hayır ben.
Sen kazandın, sıra bende, gel. Hayır, ben bir sayayım geçeyim. Bu ona kadar, tamam mı?
Hayır otuza kadar. Ben, ben ona...
otuz mu? Ne yaptın şaşkın? otuza kadar nasıl sayayım ben?
Baba baba ben ona kadar sana sayayım. Ben otuza kadar saymayı bilmiyorum.
Tamam tamam, otuza kadar. Tamam hadi geç.
Ben otuza kadar ben ben ona.
Tamam, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, otuz. Sağım solum söbe, saklanmayan ebe. Geliyorum Asel Elif. Bakalım nerede şaşkın. Şimdi bu sefer yakaladım seni. Bakalım neredesin? Şaşkın. Asel, Asel Elif ses verirse duyarım hemen. Ses vermemesi lazım. Şu. Bakayım burada mı? Hayır. Burada da yok. Bakayım nerede bu şaşkın? Dur. Burada mısın Asel Elif? Burada da yok. Orada da yok. Bu yukarıda da yoksa nerede o zaman bu? Şımarık çocuk. Nasıl saklanıyorsun? Nereye gittin? Ne? Asel Elif nasıl gittin hemen oraya? Neredeydin? Demek ki o zaman buradan indi çocuklar. Bak buradan geldi o zaman. Buradan kaydı, indi, böyle gitti. Tamam neyse, hadi bir kez daha sayacağım. Ondan sonra mecburi Elif'e geçecek sıra. Tamam, devam etmek istiyor musun?
Sen yerde lav oynayalım.
Tamam hadi yerde lav oynayalım çocuklar. Görüşürüz, hadi kapatıyoruz bu videoyu.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Diğer videoya geçmek.
Baba bir şey söyleyeceğim. Kaydırağa da çıktım, ıslakmış.
Tamam. Diğer videoya geçmek isteyenler, lav videosunu iz- izlemek isteyenler arkadaş kanaldan izleyebilirler. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Ha! Bir tane çocuk bulup bu kırmızı kuş yapan şekeri ona vermem lazım. Ha! Hmm. Nereden bulacağım ben bu çocuğu? Ha! Hmm. Abi çocukları kırmızı kuş yapmayı çok seviyorum ben. Kırmızı kuş. Huggy Wuggy.
Hadi arkadaşlar.
Ha, buldum bir çocuk işte. İşte bir çocuk buldum. Bakalım adı neymiş? Hey çocuk. Senin adın ne bakalım çocuk?
Aselelif
Asel Elif. Asel Elif güzel isim. Senin annen baban yok mu bakalım çocuk evde?
evden çıktılar.
İşe mi gittiler? Hmm, sen yani tek yaşıyorsun öyle mi? Bu çok güzel haber işte.
Zaten her zaman tek gidiyordum. İşe Ben okula götürüyorum. Kendim gidiyorum okula.
Sana bir mama versem alır mısın peki çocuk?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Annem baban yabancılardan mama alma mı dedi yoksa sana da?
Evet.
Hmm, ah bu anne babalar tüm çocuklara bunu söylüyorlar. Ha. Hmm, o zaman çocuk tanışalım mı?
Asiye. O. O senin maman mı?
Bu benim mamam tabii ki. Bak ne güzel bir şeker değil mi? Ha. Benim adım.
Ben, ben onlardan ızık uzak durarım. Annemler bana öyle şeyler yasaklar.
Hmm, ama bu da çok güzeldi be çocuk. Şunun tadına bir bakmak istemez miydin?
İstemezdim.
O zaman ben de adımı söyleyeyim, tanışalım mı çocuk?
Tanışalım.
Benim adım Kunta.
Benim adım da Asel Elif.
Tanıştığıma memnun oldum. Bak şimdi tanışmış olduk çocuk. E sen beni tanıyorsun, ben de seni tanıyorum. Ha! Mamamı alıp yiyebilirsin.
Ben yemeyeceğim. Şiirli, şiirliyse yemem.
Sihirli değil bu çocuk. Baksana ben. Benim amacım tüm çocukları sevindirmek, mutlu etmek. Ha!
Hayır, bebekle. Buna şöyle ben bir yalayayım da şiirli mi şiirli değil mi diye öğreneyim. Çok şiirli galiba.
Ha, çocuk bebekler anlayamaz ki bunu, yalayamaz ki çocuk.
Yaladım.
Ağızları mı var onların? Baksana şunların haline. Ne hale gelmişler bu çocuğun elinden bu bebekler.
<laughs>
Ha! Çok güzel. Hiç pişman olmayacaksın.
Çok güzel.
Hiç pişman olmayacaksın hem de. <laughs>
Ben de yiyeceğim.
Birazdan etkisini gösterecek şimdi. <laughs> Çok mutlu oldum. Ha ha. Ha. Oldu işte, kırmızı kuş oldu bu çocuk.
Ben anneme babama ne diyeceğim?
<laughs> Hı?
Sen ne yaptın bana?
Ha, hı, o beni ilgilendirmez. Annem baban sana ne dedi? Yabancılardan mama alma dedi. Ama sen aldın. Ha! O yüzden kır, kırmızı kuş oldun. Ha ha.
Hala getirdin. Annem babama ne diyeceğim şimdi?
Hı, bilmiyorum.
Çabuk beni kurtar.
Hı, ben kurtaramam. Hı, ha. Hı, o şekerin hı, panzehiri yanımda değil. Ha ha. O şekerin etkisi bir saatten aşağıya geçmeyecek. Kırmızı kuş oldu.
Ay ben yan...
Boh. Bugün de bir çocuğu daha kırmızı kuş yaptım. Ha ha.
Ay ben cama gideyim de bakayım bari.
Annesinin babasının,
Annem
annenin babanın sözünden çıkmayacaktın küçük çocuk. Ha. Annen sana ne dedi? Yabancılardan mama alma dedi ama sen aldın.